Merhabalar, ben Doğukan Özel. MATLAB Deep Learning On-Ramp kursumuzun üçüncü kısmıyla devam ediyoruz. Ee, şöyle başlayalım. Aşağı alayım. Şimdi ilk kısımda, şöyle üçüncü bölümdeyiz. İlk kısımda e, videomuz var. What's a e, data source, data source nedir hakkında bir bilgilendirme videosu.
And then using a pre-trained network to classify it.
E,
That's great for one or two images.
şimdiye kadarki
When you're doing deep learning, you're working with tens, hundreds, or even thousands of images.
bölümlerde e, tek tek yapıyorduk. E, data source oluşturarak, resimlerle işte class'ları aktararak bunları nasıl yapacağımız hakkında bir bilgilendirme videosu bilgilendirme videosu var.
In that case, a better approach is to use a data store. A data store is a MATLAB variable that acts as a reference to a data source, a folder of image files. When you create a data store, you don't have to import the files yourself, which
Videomuzu geçiyorum, ben daha önce izledim. Şöyle ilk bölüme geçelim. Ee, bölümümüzün adı Create a Data Source, e, Data Source oluşturma. Ee, I M D S adında e, içinde yani şu şekilde bir e, data source oluşturmamızı istiyor bizden. Task birde I M D S eşittir hmm. image data image data source data source adında içine de e, neyi, koy, neyi koyacağız? File file koyacağız. File bir JPEG koyacağız. Ama şöyle yıldızlı şekilde. Tamam diyelim. Ee, şöyle sadece file diyelim. Evet, new task. New task diyelim. İkincisinde istediği file name, e, file property, extract the file name of the image. Şu şekilde f name, folder name e, eşittir imds imds nokta file file olacak. Yok, files olacakmış. Submit diyelim. <clears throat> Biraz rahatsızım. Kusura bakmayın.
Uh, use the read image function to import the image in file yedi is in, in the data source. Store the imported image a variable called image. Şimdi image adında oluşturuyoruz. I M D S nokta I M D S değil. R read image read image için içinde I M D S I M D S yedi şekilde yapalım. Evet, devam edelim. Ee, classify classify class diyor. Task dördümüzde şöyle ne yapacakmışız? Preds preds eşittir ee, classify classify sonra içine de net koyacağız. Net bir de I M D S I M D S'mizi koyacağız. E, preds adında bir class oluşturmuş olduk. New task, buraya geçiyoruz. İkinci videomuz var.
You might have noticed that all the images you've worked with so far have been square images, and maybe you've noticed that they're also all the same size.
Hı hı.
Why is that? To use images with an existing network, they need to match the expected input size for that network.
Resimler üzerinde işlem yapacakmışız. Bunlarla ilgili. Evet, bakalım. Devam ediyoruz. Net, net, tamam. Task birimizde use a size function with the size of the image. Save the result to variable called S Z. S Z onun da bir sınıf oluşturuyoruz. Size diyoruz. Bunu da I M G ile dolduruyoruz. Submit gönderdik. Evet. New task. Input size input size property of first layer of the network. Store the result in a variable called in S Z. Hmm. Şimdi I N S Z eşittir in layer in layer hmm, ne yapacağız? In layer nokta input size in input input size. Bir ağın giriş katmanı input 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 görev içe aktarın. Ağın ilk katmanı output size özelliğini çıkarın. Sonucu I N S Z adlı bir değişkende saklayın. Ağın ilk katmanı output size özelliğini çıkarın. Ne diyor ki? Google Linet'i içe aktarın. Google Linet'i, şimdi bir saniye. Google Linet Google Linet yani Google Linet'i nasıl içe aktaracağız? Ee, net eşittir Google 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 Net. Heh. Şöyle tamam, bunu içeri aktardım. Sonra e, içe aktar. Ağın ilk katmanı output özelliğini çıkartın. Ağın ilk katmanının output özelliğini çıkartacağız. Hmm. In layer in layer net nokta layer layers bir ilk özelliğini çıkarttım. Sonra I N S Z eşittir I N S Z sonucu I N S Z adlı I N S Z in layer. Yok, yine olmadı. Şimdi Google'ın Google Net'i net adını aldım. In layer'ı in layer'da net'in birinci şeyini, ilk katmanını, yani birincisini in layer'da tuttum. Sonucu in layer'ı I N S Z'de I N S Z'ye koydum. Tamam. In layer input size mi yazmam lazım? In layer nokta input size.
Hadi ya, niye olmuyor? Bakalım neymiş? Net Google Net, şurada noktalı virgül eksik. In layer eşittir net nokta layers bir yine sd eşittir in layer nokta input size. Şunun gibi zor. Input size. Şimdi okuyla. Ne yani, farklı olan şey ne? Boşluklardan dolayı yapıyor olabilir. Oldu sonunda, Allah razı olsun. Tamam. Kapat. Size function stored image variable iki yüz yirmi dört iki yüz yirmi dört yapmamızı istiyormuş. Ee, şu formatta. Rows columns. Kusura bakmayın. Şu formatta yapalım. Ee, image'imizin formatı şöyle. Image eşittir. Hmm, I'm res I'm resize I'm resize şöyle, sonra <coughs> image virgül süslü şey köşeli parantez içinde iki yüz yirmi dörde iki yüz yirmi dört diyeceğiz. Başka bir şeyimiz var mı? Hmm. Şu an başka bir şey yok galiba. Ha, bir de görüntüleyeceğiz. Şöyle yapalım. Bir de im im show im show image image görüntüle. Hadi bakalım. Oldu galiba. Evet. New task, buraya geçiyoruz. Evet, burada yine ne diyor? Klasörleme ile mi diyor? Workflow e, processing image. Hmm. Şuraya bir alalım bakalım. Ne anlamış? O görüntülere evrimleşmiş bir sinir ağı sınıflandırırken her görüntünün ağ giriş katmanın boyutuna sahip olması gerekir. Görüntüler genellikle sınıflandırılmadan önce basit bir ön işleme gerektirir. Görüntülerinizi tek tek ön işleme takibi ta, işleme ta, işleme tabi tutabilirsiniz. Ancak aynı ön işlem adımlarının tüm veri kümesi üzerine gerçekleştirilmesi daha yaygındır. Bu adımları veride bulunması daha verimli olur. Hmm. Next diyelim.
<coughs> iki iki hmm, şöyle ilkini yaptım. iki burada var. Bir de burada. üç tane kısmımız kalmış. Bölümümüz kalmış. Hmm. Bakalım ne anlatıyor. Tamamen güzel. Veri oluşturmak için ve satış solution kullanabilirsin. Muhtemelen kullan. Tamam, okey. Bizden istediği şey I M D S eşittir image image data store. Tamam. Image data store şey yapacağız. Daha deminki gibi. Noktalı virgül biliyorsun. File yıldız JPEG J P G. Ee, submit gönderelim. Ne oldu? Olmadı. Image data yazmışım sadece. Data store olacak. Data. Şöyle control space yapınca heh, geldi. Çok iyi. Next. Devam edelim. E, an augmented data store can perform simple R C. Hmm. Tamam. Deneyelim. Başta bir. Out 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 eşittir augmented augmented image image data store data store data store şöyle şöyle atalım. Şimdi iki yüz şuraya iki yüz yirmi dört boşluk iki yüz yirmi dört atalım. Ee, sonrasında şuraya bir I M D S yazacağız. Şimdi data source image input input name data source from I M D S data I M D S I M D S tamam. Şurada ne yazıyor? Görüntü görüntüsünün basit ön işlem adına gerçekleştirir. Bir oluşum için azını görüntü güzel kullanarak arttırılmış image data işlemi kullanın demiş. Tamam, bunu kullandık. Devam et diyelim. Adlandırın. Hmm. Ne yapacağız?
Bakalım ya. Task iki neymiş? I M D S. Lan doğru yazmışım işte. Daha neresi yanlış onu anlamıyorum ben. Augmented Image Data Store. iki yüz yirmi dört iki yüz yirmi dört I M D S. Yani bir saniye ya. Şöyle bir alsana şurayı bir. Kapat şunu bir. Geç şuraya. Şuraya bakmak istiyorum. Ne yanlış olan ne? Avukmuş. Şurayı yanlış yazmışım. Silelim. Tamam, devam edelim. Classify. Arttırılmış geometri veri deposu sınıflandırmak üzere bir giriş olarak belirtiyoruz. Karakterin sınıflandırmanın önce veri deposu dolayısıyla sonra bunu işler. Hmm. Veri deposu diyor. Task üç pred eşittir classify net virgül net virgül out mu? A U D S submit. Hadi <laughs> doğru çıksın lütfen. Evet. Buraya geçiyoruz. Ee, üçün üçü şu an neredeyiz? üçün dört üçün üçündeyiz. üçün üçün üçünün üçündeyiz. üç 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 üç. Ne diyor? R G B hmm. üç boyutlandırıyorsun diyor. Montage image, e, image data source diyor. Tamam. Montage I M D S. <coughs> Tamam, devam ediyoruz. Hmm. New task. Ee, o bayağı uzun bu. Burası aynı, tamam. Color properties. Ha. Renklendirme, boyutlandırma ve renklendirmeyi tanımlayacakmışız. Out yine başlıyoruz out ile. Tamam. Bu sefer yani şunu aslında A U G Heh, vallahi gelmişti. A U G.
Hop. Data source çok iyi. Data source şunu yapacağız. Şöyle bir şey yirmi dört yirmi dört tamam. I M e, neyse. I M D S diyorum. Tamam, virgül attım I M D S'den sonra. Şimdi şuraya şey yazacağız. Virgül. Heh, vallahi kendisi yazdı, çok iyi. Mükemmel. Ee, bakalım. Doğru olması gerekiyor. Boyutlu gitme. Gray iki R G B A A U U S Hı. I'm I'm show out. Ha, dur bir dakika ya. Tekrar çalıştırsana şurayı bir. Dur, pardon. Run section. Hmm, çalıştırmadı. Neyse. Tamam. Ha. Ne, ne? Tamam, buraya geçelim. Class, e, class variables diyor. Preds. Tamam. Preds eşittir classify net out. Tamamdır. Buraya da geçtik. Evet, create a data source sub flow subfolders image action, bunları güzel anlamak için görüntü sınıflandırma görüntüleriniz genellikle sınıflara göre ayrı klasörler halinde düzenlenir. Bu aktivitelerde Flowers klasörünün her bir ayrı oluşturulur. Ha, veri depolama klasörleştirme hakkında şey diyor. Folder, ha ha. Create F F L V L D S adında bir <clears throat> oluşturmamızı istedi klasör image data image data store data store tamam. Full flow flowers, ama burada bunu istemiyor. Şöyle istiyor. Flowers virgül include subflowers, include subflowers true eşittir true mu? Burada hızlı şekilde böyle yazdı. Eşittir true mu? Normal bir deneyelim, olmadı. Şunun gibi yapmayı deneriz. <coughs> Of. Doğruymuş. Hmm. New task. Ee, first ne diyorsun? Görseller tutarlı bir şekilde boyutlandırılamıyor. Görsel ve sınıflandırma için önce onları yeniden boyutlandırmanız gerektiğini unutmayın. Boyutlandırmamızı istiyormuş. E, görüntüler e, olarak yeniden boyutlandırın. Hızlı arttırmış görüntü ve deposu oluşsun. Yeni deposu yeniden boyutlandırma azıyor. Anladık hocam. Tamam. Res size resize D S adında oluşturun diyor. Avuk Allah aşkına çık. Şöyle şimdi, şimdi tekrardan boyutlandırmamı istemiş. Boyutlandırmayı şu şekilde yapıyorduk. yirmi dörde yirmi dört. Sonra şuraya neydi adı? F L V. Tamam. Bu kadar olması lazım. Submit diyelim. Yes, devam ediyoruz. Ee, is variable. Son task'imizde anlayarak yapalım. Veri kümelerinde tüm görsel içeriğini sınıflandırmak için yükleme kullanıcılarını adlı verilen değişkende saklayın. Preds adlı verilen değişkende saklayın. Kodun yüklemesi birkaç saniye sürebilir. Hmm. Kodun yüklemesi birkaç saniye alır. Preds Preds adlı değişkende saklayacakmışız. Classify Classify tamam. Net ve yeni şeyimize res şurada. Heh. Tamam, bu herhalde. Başka bakalım. Ha bak, on beş tane. on beş ha geldi şimdi hepsi. Hmm, çok iyi.
Ee, bunu evet. Üçüncü modül, modülümüz de bitti. Sıra dörtte ve dört ve beş. Bu kurs bitiyor dört ve beşte. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.